İstanbul'da büyük deprem beklenirken yapılarda korkutmaya devam ediyor elbette. Kimi binaların kendi kendine deprem olmadan yıkıldığını görüyoruz. Kimi binaların ani çöktüğünü görüyoruz. Son zamanlarda da yaşamaya başladık aslında. Bununla alakalı olarak tabii uzmanlar araştırma yapmaya devam ediyorlar. İstanbul'daki binaların ne kadar güvenli olduğu ve ne tür önlemler alınacağı araştırılmaya devam ediyor. Biz şu anda İstanbul Aydın Üniversitesi'ndeyiz ve Afet Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde. Şimdi bu merkezde binaların kolonları, demirleri, çelikleri inceleniyor ve nasıl dayanıklılıkları var, var mı yok mu bunlar araştırılıyor. Tabii bunun yanı sıra araştırmalar da sürülüyor. Bu merkezde bazı binaların karot örnekleri kontrol ediliyor. Binalardaki kolonlar kontrol ediliyor. Şimdi laboratuvar bu şekilde ama bu laboratuvarda bazı testler yapılıyor ki bu testlerin sonuçları aslında insanları şaşırtmaya başladı. Merkezin müdürü Profesör Doktor Mehmet Fatih Altan yayın konuğumuz olacak. Yaptıkları araştırmanın sonuçlarını dinleyeceğiz. Hocam merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Şimdi burada bir araştırma yapılıyor. İstanbul'daki binalar ne kadar sağlam, ne kadar güvenilir bunu araştırıyorsunuz. Evet. Çıkan sonuçlar nedir öncelikle?
Şimdi baştan anlatayım. Vatandaşımız bize müracaat ediyor dilekçeyle. İşte benim binamın işte deprem performans analizleri yapılması için biz tabii ki riskli yapı tespit lisansı var laboratuvarımızın. Ondan dolayı bu testleri yapıyoruz. Binasına önce gidiyoruz. Binasından betondan karot alıyoruz ve demir miktarlarını ölçüyoruz.
Hemen o ölçümü de yapalım isterseniz hocam. Nasıl yapılıyor? Bunlar ne işe yarıyor öncelikle? Bunu da bir öğrenelim sizden.
Şimdi burada taşıyıcı sistemlerinden, kolonlardan, perdelerden demir miktarına bakıyoruz. Acaba etriye sıklığı nasıl? Eski binalarda genelde etriye sıklıkları çok zayıf oluyor. Demir miktarı ne kadar, ne kadar demir konulmuş? İşte yeni bir 2019 bina yönetmeliğimiz çıktı. Buna uygun mu, değil mi? Buradaki demir kütlesinin yoğunluğunu alıyoruz. Buna göre de binanın ne kadar sağlam olduğunu kontrol edebiliyoruz. Aynı bu insan vücudu gibi röntgenini çekiyoruz ve içindeki demirler bu cihazda ekranına yansıyor. Bu ekranda bakın demirler tek tek ortaya çıkıyor.
Yani bu şekilde demirler sarılı aslında değil mi hocam anladığımız kadarıyla?
Bu şekilde, evet, aynen burada. Mesela bizim yapımızda aynı şekilde sarılı. Biz buradan diğer geniş ekrana aktararak bu demirin etriye aralıkları olsun, sonra demir çapından tutun bütün yoğunluğuna kadar her şeyi.
Olması gereken bu mu peki?
Evet, olması gereken, bakayım burada. Evet, fena değil yani bizim binamız gayet sağlam. Yani ama bazı 2000 yılı öncesi yapılara bakıyoruz. Demir yoksunu yapılar. Yani demirler bulamıyoruz bile.
Yani
En çok aslında vatandaşların gördüğü karottur hocam. Çoğu bu zamanlarda görüyoruz biz şu şekilde binalardan depreme dayanıklı olup olmadığını araştırmak için karot örnekleri alınır.
evet, en çok da
Çok fazla yıkılan yapıya ya da riskli yapıya gittiğimizde karot örneği alındığını söyleriz. Ancak bu karot örneklerini ne yapılıyor ve bundan çıkan sonuçlar ne işe yarıyor? Şimdi bu laboratuvarda inceleniyor. Şu anda bir karot örneğini inceleyeceğiz.
karot makinemiz var, onunla gidiyoruz o aletle. Böyle müsait olan demir aralıkları tam şey olan demiri de kesmeden binaların arasından karot alıyoruz. Ve o karot şurada aslında büyüklüğü bu kadar büyüklüğünde bir karot. Yani o çok büyük. Bu kadar büyüklüğünde bir karotu tabii her kattan alıyoruz. Yani 3 tane. Hatta biz onları aldıktan sonra da laboratuvarımıza getirip burada beton basınç pres yapıyoruz. Beton basınç dayanım testi yapıyoruz.
Şimdi de uygulayabiliriz değil mi hocam?
Şimdi isterseniz bir örneğini görelim. Burayı kapatalım. Bakın şimdi başladı çalışmaya. Burada bakalım yeterli olup olmayacağını bilgisayar ekranından da takip edebiliyoruz. Orada yeterli mi beton basınç dayanımı ona bakıyoruz ve ona göre karar veriyoruz. Tabii bunların da adeti vardır. Yani her kattan işte 3 tane alınacak, yok kritik kart, kentsel dönüşüme göre farklı farklı standartlar vardır.
Peki hocam, İstanbul'daki durum nedir? İstanbul'daki sizin bu laboratuvarda yaptığınız test sonuçlarına göre ne çıktı?
Bize gelen yapılar genelde eski yapı stokları, yaşlı yapı stokları olduğu için <laughs> maalesef %95'in üzerinde çürük çıkmaktadır. Yetersiz gelmektedir yapılar.
Kaç binayı incelediniz bu zamana kadar?
Yani hemen hemen her gün 5-6 tane bina geliyor. Şimdi sayısını hatırlayamıyorum ama yoğun bir trafik var bizde. 2000-3000 tane mail alıyoruz mesela şeyden. İşte onlara yetişmeye çalışıyoruz. Fakat kuyruk biçimde artık ne kadar yetişebilirsek.
Tabii evler hasarlı. Peki bir genelleme yaparsak ne söyleyebiliriz hocam?
Genelleme yaparsak 2000 yılı bütün yapılar mutlaka incelenmeli. Ya yeniden yıkılıp yapılmalı ya da güçlendirme 2019'a göre, bakın önceden güçlendirilmiş binalar bile tekrar kontrol edilmeli. Yani çünkü 2019'a göre acaba yeterli mi? Onu bilmiyorum.
Aslında her seferinde kontrol edilmeli değil mi?
Her seferinde 2000-2007 arası da olağanüstü bir durum varsa yine yapılarımız kontrol edilmeli. Bakın hemen patladı bakın.
Hocam hemen çok kısa buraya dönmek istiyorum. Evet, bu bir dayanıksız olmuş.
Demirimiz bitti.
Evet, bunu hasarlı binalarda da hep bu görüntüyü görürüz biz. Binalardan, kolonlardan çıktığını görürüz bu şekilde. Maalesef şimdi de bir karot örneği Bu şekilde parçalanacak hale geldi ve bir baskıya dayanamadı.
Eyvah eyvah.
İstanbul'da çok sayıda binanın hasarlı olduğunu belirtiyor. Tabii sadece buraya gelen, teste gelen binalar bu şekilde. Ancak 2000 öncesi, 2000 yıllarında yapılan binaların çoğunda risk olduğunu belirtiyor Profesör Doktor Mehmet Fatih Altan. Biz bu merkezde yapılan testleri aktardık. Aslında her bina içinde her yıl yapılması gerektiğini söylüyor. Maalesef işte bu şekilde de görüyoruz. Bina bu hale gelmeden depreme dayanıklı hale getirmek, zamanında erken önlemi almak gerekiyor diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.